Merhaba arkadaşlar, T Y T Fizik Yaprak Test Çözümü'nün on sekizinci bölümündeyiz. Bugün konuğumuz optikten küresel aynalar. Hadi bakalım videoya başlayalım. Birinci sorudan başlayalım. Görsellerin hangisinde küresel ayna kullanılmıştır diyor. Arabaların yan aynalarında arkadaşlar tümsek ayna kullanılır. Dikiz aynalarında genellikle düz ayna kullanılır. Bu değil, yani düzlem ayna kullanılır. Burada arkadaşlar hani daha yakın görebilmek için böyle burada çukur ayna kullanılır. Bu da e, tümsek şey küresel aynalardan bir tanesidir. Yani cevabımız D şıkkı olur. İkinci soru diyor ki bu şekilde ilerleyen bir sistem var ve bu şekilde ilerleyen sistemin arkadaşlar e, aynalar arasındaki uzaklığı nedir diye söylüyor. Şimdi aynalar arasındaki uzaklığa bakarken şurada arkadaşlar iki tane e, birbirine eşit açılar var. E, o zaman şunu söyleyebilir miyiz burada? Burada gelen ışın asıl eksene paralel gidiyorsa o zaman arkadaşlar şu uzaklığın tamamına biz F iki diyeceğiz. Ve şöyle bir durum var. X'e iki x diyor. Şimdi bu kural şuydu, hatırlayın. F bölü iki, yani bu da F bir bölü iki oluyor. F bir bölü ikiden gelen ışın diğer tarafta eksi F'ten, yani eksi F birden geçecektir. Yani o zaman şuradaki uzaklık arkadaşlar F bir kadardır. E bize aynalar arasındaki uzaklığı istiyordu. O zaman F iki tamamıysa o zaman F iki eksi F bir buradaki uzaklık olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı olur. Bu bir özel kuraldır. Gelelim üçüncü soruya. Diyor ki yollanmış ışınlar ondan sonra nokta arası uzaklıklar eşit olduğuna göre diyor F bir F iki oranları nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar asal eksene e, paralel ışın yollanılmış. Burada ışın geliyor. Yani burada odaktan gelmiş. Odaktan geliyorsa F bir uzaklığı bir birim bir D kadar diyelim. Diğerinden de odaktan geçmesi lazım. O zaman F iki uzaklığı da iki birim. Yani bir bölü iki olacak diye söyleyeceğiz. Dördüncü soru. Yine aynalar arasındaki uzaklığı e, veren ifade nedir diye sormuş arkadaşlarım. Şimdi burada bu ışın hani bu açıyla bu açı birbirine paralel. O zaman arkadaşlar bu ne demektir? Şu demektir arkadaşlarım. Işın geldiği zaman buradaki odaktan geliyor ki asıl eksenin paralel gitmiş veya e, paralel giden odaktan geçer şeklinde söyleyebiliriz. Burası F iki. Sonrasında bu ışın geliyor, kendi üzerinden geri dönüyor. O zaman arkadaşlar bu uzaklık bu aynanın da soldaki aynanın merkezidir. Yani bu da iki F bir'dir. Aynalar arasındaki uzaklık da iki F bir artı F iki şeklinde olacaktır. Beşinci soru. Diyor ki yine noktalar arası uzaklıklar eşit şey noktalar arası uzaklıklar eşit F bir F iki oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar buradaki açılara baktığımızda şu iki açı eşit ya. Yani birbirine hani şu asıl eksenle bu çizgi paralel. Yani iki birim uzaklık bunun odak noktası. Yani F iki dediğimiz iki birimdir. Peki şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar iki birim uzaktan gelip ondan sonra e, dört birim uzaktan gidiyor. bire iki kuralı neyde vardı? bir buçuğa üç F'te vardı. Yani şöyle söyleyelim. üç bölü iki F bir arkadaşlar iki birim. Yani F bir dediğimiz kavramda dört bölü üç olacaktır. Peki dört bölü üç dört bölü üç bölü ikiden ne yapar arkadaşlar? iki bölü üç yapar diye söyleyeceğiz. Yine bir özel kural arkadaşlar. Altıncı soru. Asal eksenleri ve odak ve merkez noktaları belirtilen şekil bir, iki, üçteki asal eksenleriyle aynaları gönderilen ışınlardan hangi yansımaları doğru çizmiş olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar odağın yanından geçen bir ışınımız var. Yani odakla ayna arasından gelen bir ışınımız var. Peki arkadaşlar bu odaktan hani gelen ışın şöyle bir merkezden çizersek eğer burada yapılan açılar birbirine eşittir. Buradaki açı ile şu yansıma açıları eşit olacaktır. O yüzden bu olmaz. Bu yanlış. Peki burada da yine aynı şekilde yani aslında birin e, tersini çizmiş arkadaşlar. Bu doğru bir e, çizimdir. İkide bir problem yok. Burada da merkezden çizdiğimiz yüzey normal olacaktır. Yine aynı şekilde. E, o zaman bu da açılarda eşit olduğundan dolayı bu da doğrudur. Yedinci soru. Asal ekseni verilen bir çukur ayna var. M noktasından gönderilen bir ışın var. T'den geçmiş. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi. Buradaki olay ne kardeşim? Buradaki olay üç birim buradan gelmiş. Ondan sonra altı birim buradan gitmiş. O zaman da arkadaşlar üçe altı ise şunu söyleyebilir miyiz? Burası hani üçe altı bire iki oranı var. Yani bir buçuğa üç kuralı var. Yani bir buçuk üç bölü iki F kuralı üç birimse o zaman F dediğimiz kavram arkadaşlar iki birimdir. Şimdi ne olacak o zaman? L noktası aynanın merkezidir diye söylüyor. Arkadaşlar L noktası değil. Yani L noktası aynanın merkezi değil. L noktası odak noktasıdır. Evet, iki doğru. N noktası aynanın merkezidir diyor. Burada ve burada. Evet, N noktası da merkezi olacaktır. Cevabımız D şıkkı olur. Sekizinci soru. Asal eksenleri verilen çukur aynaya şekildeki gibi gönderilen bir I ışını aynadan yansıyarak K noktasından geçiyor diyor. Buna göre ışının L noktasından geçmesi için ışının L noktasından geçmesi için arkadaşlar ne olmalıdır diye söylüyor. Şimdi bak, mavi yerine kırmızı ışık kullanması. Bunu düşürmeye çalışacaktır ama değil arkadaşlar. Bu merceklerde olabilir ama burada değil arkadaşlar. Bunu unutmamak lazım. Peki bir yanlış. Aynanın eğrilik yarıçapı arttırılmalı. Evet, arttırılırsa daha e, şöyle söyleyeyim. Görsel olarak şöyle bir şey olur arkadaşlar. Yani bu daha geriden hani sekebilir ve L noktasından geçebilir. Işın şiddeti de arttığında yine olmayacaktır arkadaşlar. Böyle bir durum merceklerde de yok. O yüzden cevabımız B şıkkı olur. Dokuzuncu soru. Karayollarında keskin dönemeçlerde sürücülere yardımcı olması için görseldeki bir tümsek ayna yerleştiriliyor. Buna göre bu gibi yerlerde tümsek ayna kullanmasının nedeni daha geniş bir alan göstermek için midir? Evet. Her zaman sanal görüntü oluşturur mu? Evet arkadaşlar. Her zaman görüntü cisme göre daha küçüktür diye söylüyor. Yani tam eğer yanındaysa, tam yani aynanın dibindeyse arkadaşlar kendisine eşittir ama kendisinden büyük olmayacaktır. Cevabımız D şıkkı olur.
onuncu soru. Odak uzaklığı F olan çukur ayna ve düzlem ayna ile kurulu sisteme asal eksene paralel bir ışın yollanılmış ve bu şekilde ilerlemiş. Aynalar arası uzaklık kaç F'tir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradan ışını yolladık. Şimdi bu ışın nereden geçecek? Odak noktasından geçecek. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Şöyle ilerlemiş, değil mi? Böyle ilerlemiş. Bak şimdi şuradaki uzaklıkla buradaki uzaklık eşit. E şimdi bu geldiği yoldan geri gidiyorsa o zaman bu merkezden gelmiş demektir. Yani şurası F bölü iki, şurası da F bölü iki ise ikisini topladığım zaman F yapar. Bir F de solda vardı. O zaman totalde iki F yani merkez yapacaktır. O yüzden arkadaşlar aynalar arasındaki uzaklık bir buçuk F yapar diye söyleyeceğiz. on bir. Asal eksenleri çakışık odak uzaklıkları F bir F iki olan çukur aynalara gönderilen ışın şekildeki yolu izliyor diyor. F bir F iki oranları nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl gelmiş, nasıl gidiyor. Şimdi burada bir birimden gelmiş, diğer tarafta da iki birimden gitmiş. O zaman buradaki bir birim F birin yarısı kadar. Yani F birin kendisi iki D kadar diyeceğiz. Peki bu ışın geliyor böyle. Ondan sonra kaç birim uzaktan? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzaktan gelmiş. üç birim uzaktan gitmiş. O zaman yani yine bire iki kuralı var. Yani bire iki kuralından kastım yani bir buçuk F'e üç F kuralı var. Bu kuralda da arkadaşlar bir buçuk F üç birimse e, o zaman şöyle yazalım. bir buçuk F üç birimse F dediğimiz kavram arkadaşlar iki birim yapacaktır. Yani bu da iki D kadar yapar. O zaman oranları da sevgili arkadaşlarım ne yapar? bir yapacaktır diyeceğiz. on ikinci soru. Noktalar arası uzaklar eşit olduğu şekil bir iki üçteki sanal eks-, asal eksenleri verilen sistemlere çukur aynalara gönderilen ışınlar yansımaları verilmiş diyor. Buna göre odaklar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hemen buradan çizersek eğer şöyle bunun merkezi, merkezi arkadaşlar bu aralıkta bir yerde. Yani iki F bir dediğimiz kavram aşağı yukarı, hatta aşağı yukarı da değil bir buçuk birim olacaktır. O zaman F bir dediğimiz kavram üç bölü dört şeklinde olacak. Şimdi gelelim diğerine. Burada da arkadaşlar yine merkezden çiziyorum yüzey normalini. O zaman merkezden çizdiğimiz çizgiye göre işlem yapacağız. Ee, o zaman merkezi iki birim, yani iki F ikisi iki ise o zaman, e, F iki dediğimiz kavram bir olacaktır. Burada da e, F bölü iki muhabbeti, yani F üç bölü iki, burada da, e, F üç olacak. Peki F üç dediğimiz kavram da buradan iki birim olacaktır. O zaman en büyük üç, sonra iki, sonra da bir, üç, iki, bir, yani cevabımız B şıkkı olur. İkinci soru. Şekil bir iki üçteki aynalara gönderilen ışınların yansımaları verilmiştir diyor. Buna göre bu cinsler nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bir birim uzaktan gelmiş, iki birim uzaktan sekmiş gitmiş. Bu çukur aynanın bir kuralıdır arkadaşlar. F bölü ikiye e, F'den olacaktır. Yani bu çukur ayna. Peki buraya baktığımız zaman arkadaşlar şimdi iki birim uzaktan gelmiş, iki birim uzaktan hani gidiyor, yansıyor. Bu tamamen düzlem aynanın bir e, durumudur. Sonrasında diğerine bakalım arkadaşlar. Burada ışığı ne yapmış arkadaşlar? Burada ışığı hani mesela e, karşı tarafa düşüyor ya. Buradaki ışığı dağıtmış arkadaşlar. Dağıtan da tümsek aynadır. O yüzden cevabımız çukur, düzlem, tümsek yani denizli olacaktır.
Beşinci soru. Tümsek aynanın asal eksenine yerleştirilen şekildeki cisim ok yönünde ilerlerken aynada oluşan görüntüyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar aynada oluşan görüntü. Şöyle bir bakalım. Şimdi buradan çizgiyi çiziyorduk hatırlarsanız eğer. Çizgiyi çizdikten sonra buradan odaktan geçecek şekilde yansıyordu. Mesela bu burada, bir tane de buraya çizelim. Mesela bu şu nokta odak noktası. Buna işte K, buna da L diyelim. K daha uzakta olduğundan dolayı görüntüsü yani odağa daha yakın olacaktır. İşte L daha yakın olduğundan dolayı görüntüsü işte e, odaktan daha uzak olacaktır. Yani aynaya daha yakın olacaktır. O yüzden arkadaşlar boyu artar. Evet. Aynaya yaklaşır mı görüntünün durumu? Evet, yaklaşır arkadaşlar. Boyu önce artar sonra azalır diyor. Hayır arkadaşlar, hep artacaktır. E, ta ki kendi boyuna eşit olana kadar. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Sekizinci soru. Diyor ki bir odak noktası F olan asal eksene verilen çukur ayna önünde şekildeki bir cisim yerleştirilmiştir diyor. Görüntüsü nasıl oluşur diyor. Bak şimdi burada arkadaşlar e, harflendirelim, tamam mı? Şurası X yazamıyorum. Y, Z, T olsun. Şimdi X T noktası arkadaşlar merkezin üzerinde olduğundan dolayı H kadar diyelim mesela. O zaman görüntüsü de yine merkezde olacaktır. Sadece ters olacaktır. Şimdi burası da yine H kadar olur. Sonrasında Y Z arkadaşlar üç F'te. O zaman bunun görüntüsü de bir buçuk F'te olur ve kendisinden yarı boyda olacaktır diye söyleyeceğiz. O yüzden bizim görüntümüz şöyle bir şey çıkacaktır. O da hangisi oluyor? Hangisine? Sanırım Bursa'ya benziyor. Evet. onuncu soru. Asal eksenleri verilen esnek çukur ayna öndeki X cismi görüntüsü oluşmamaktadır diyor. X cisminin görüntüsü oluşmamaktadır. Ayna uçlarından küçük bir miktar şekildeki gibi X cis, e, bükülürse X cismin görüntüsüyle ilgili hangileri doğru olabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada X cisminin görüntüsü oluşmuyorsa eğer o zaman cisim odaklı olabilir. Biz bu aynayı böyle e, bu şu şekilde yaparsak eğer odak uzaklığı azalır arkadaşlar. Odak uzaklığı azalırsa hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi odak uzaklığı yani azaldığından dolayı odak burada kaldı. Şimdi odağın dışında yani odakla hani odağın dışında olduğundan dolayı mesela bir buçuk F'te desek üç F'te ve kendi boyundan büyük olur. Gerçek olur arkadaşlar mesela o zaman. Cisme göre de ters olur diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız E şıkkı olur.